Merhaba arkadaşlar, Waylohr kanalına hoş geldiniz. Bugün Terraria'da Obsidyen Gül nasıl alınır göstereceğim. Bunun için cehenneme inip çeteleri öldürmeye başlamalısınız. İşte bir obsidyen gül. Ateş topu atan şeytanlardan düşüyorlar. Şimdi bu çetelerden birini göstermeye çalışacağım. Genel olarak çok sayıda öldürülmeleri gerekiyor. Bu gülün düşme şansı yüzde iki. Daha çok çete çıksın diye bu zindandan bir mum kullandım. İşte. Şimdi istediğimiz çetenin çıkmasını bekliyoruz. Döneceğim. İşte çete karşımda belirdi. Bu çeteden bir gül düşüyor işte. Ama çok kez öldürmek gerekiyor. Vay, ilk seferde düştü işte burada. Bu kadar. Sizinle Waylohr beraberdi. Herkese güle güle.